Merhabalar. Discord kanalımız dün akşam şey yapmış. Belden melden bayağı para kazanmış herhalde. Bugün bağış attılar. Sonra da sorduk. DLive'da mı yapalım yoksa Discord'da mı yapalım yayını diye. Çoğunluk DLive'da hava atalım dedi. Biz de DLive'a geldik. Tesadüf tam da bugün mü dün mü ne DLive'a Türkiye'ye, DLive Türkiye'ye şey yazmıştım ya, DLive kanalını kapadık sayede falan diye. Hayırlısı. 60K bu gece zor be annem. Yok be, 60K bu gece zor değil. Bu gece 65K olursa zaten şaşırma bir kere ona. Annem. <laughs> Telegram coşmuş. Yarın çekiliş var. Şöyle. Nerede o? Burada. Anında şu tweet'e yorum, like, takip yapıyorsunuz. Takip etmeyenler hala bir zahmet takip etsinler. Yorum yazıyorsun. Yorumda bir şeyler yaz işte. 3 tane arkadaşını etiketliyorsun oraya. Sonra çekilişe katılıyorsun. Bir kişiye 10.000, 2 kişiye yine 10.000, yani 5'er bin. 2 kişiye 5.000, yani 2500'er. 5 kişiye de biner tane BitTorrent vereceğiz. Ekstra yaptık. Şu yorum muhabbetini gördüğünüz gibi birkaç kişi fazla fazla yapıyor. Ne kadar çok yorum, ne kadar çok adam eklerseniz o kadar X katılma hakkınız oluyor. Çok da abartmayın ama yani 10'dan fazla yapmayın o işi. Yani 10 kere katılabiliyorsun. 10x çekiliş şeyin oluyor. Ticket diyelim. Öyle oluyor. O şekil orası. Artı Discord için PM atılıyor. Yeni gelenler var. Onun bir özetini şey ettireyim. Discord kanalı aldığım, sattığım, girdiğim, girmeyi düşündüğüm ya da girilmeli buna dediğim, nereden girilmesi gerektiğini söylediğim bir şey yapıyoruz orada.
Yani şuradan girin, buradan çıkın. Yani buradan çıkını söylemiyorum da hani nereden çıkıyorsan çık işte, nereden gireceğini söylüyorum ben. İşte terste kalınca nasıl kurtarılır o pozisyon. Onları anlatıyoruz. Başka şeyler de anlatıyoruz ara ara. Yani Discord'da aktifim. Discord'a giriş aylık 20K BitTorrent artı günlük yayın yapılması için düzenli bağış diyoruz. O da ortalama kişi başı nereden baksan aylık 25-30K BitTorrent'e falan denk geliyor hemen hemen. Onun dışında çok karlı bir işlem olduğu zaman dünkü bel gibi ardından da ekstra bağışını yaparsın herhalde gibi bir komünite mantığı oturtmaya çalışıyoruz. Discord'da oturdu şu an, gayet iyi. Sadece yeni giren arkadaşlar belki anlamamıştır olayı diye şey ettiriyoruz. Sinyal grubu falan değil orası. Yani o tarz adlandırılmasını istemiyorum ben. Sinyal grubu değil. Başka bir şey o. Başka bir şey yaptık orada. VIP grup da değil. Şimdi retest yapmadan olmaz tabii ki. Kırdıysak o kanalı bir retest yapmamız lazım. Madem kanal kırdık hemen bir retest yapalım değil mi? Çünkü emin olamıyoruz çünkü kırmış mıyız kırmamış mıyız? Belki kırmış gibi yapıp kırmamış da olabiliriz. Şöyle şekilde gördüğünüz üzere. O retesti yapmak lazım. Böyle bir kanal tutturdular bugün. Dibine, tepesine, dibine, tepesine geldi. Kırdı. Retestini yapıyor. Oradan gidecek herhalde. Ya da tekrar çakacaklar aşağı. Altlar gidiyor. Daha doğrusu gitmeye çalışıyor. O arada bugün birazcık sapıttı. İşte CZ'de tweet attı. Future'da bir şeyler oldu diye. Birkaç kişi zarar etmiş, bir şeyler olmuş. Ne olduğunu söylemedi ama. Ne olduğunu ben söyleyeyim sana. Şimdi Bitcoin böyle bir kanal yaptı. Şu mumlar zaten organik olmadığını biliyorsunuz artık izleyenler. Hani böyle bir şey yok yani. Saçmalık bu. Niye böyle bir şey yapıyor bu? Daha önce anlatmıştım. Twitter'da anlattım. Bir Satoshi'nin dolar değerinden kaynaklı böyle salak salak hareketler yapıyor bu. Sebebi de şunun bir dakikalık grafiği mesela.
Ya da bundan göstereyim. Bunda vardı sanki. Heh. Şimdi Bitcoin giderken yukarı doğru bir Satoshi değeri dolar olarak 0,005 dolar. Ama bunlar bir Satoshi artamıyor çoğu coin. 3 Satoshi 5 Satoshi artıyor bir anda. Bitcoin de orada arttığında ha böyle gap oluyor. Bitcoin artmasına devam ettiği zaman gaplı bir şekilde bu coinler artıyor. Sonra bu CZ'nin botları ulan biz burada gap oldu bunda yav diyor altcoin'lerde. Ne yapsak ne etsek diye marketi döndürmeye çalışıyor ondan sonra. Böyle. Ha şuradaki 186.6 ile 186.7 yani 0,1 centlik gabı doldurmak için böyle bıdık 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 uğraşıyoruz bu çocukları. Sonra da dolduruyor. Gördüğün üzere. Doldurduktan sonra da bu sefer Bitcoin sapıtıyor. Altlar yamulmaya başlayınca ne oluyor lan diye Bitcoin'i satmaya başlıyor panikçiler. Bitcoin daha beter yamulmaya başlıyor o durumda. Bitcoin daha beter yamulunca altcoin'ler iyice salaklamaya başlıyor. Hani bu normalde bıraksam bunu burada gap mı oldu? Böyle gitti gap oldu. Bunu kapayacak böyle gidecek bu, tamam mı? Ama Bitcoin de sapıttığı için altlar da sapıtıyor. İşte gidemiyor işte böyle salak salak hareketler yapmaya başlıyor ondan sonra. Tek olay bu. Yani bu adama bıraksan olayı bu böyle bunun robotlarıyla botlarıyla işleyecek bu grafiği. Her tarafını, her santimini, her sentini böyle bıdık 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 böyle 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 işleye işleye gidecek. Tamam mı? Bak böyle çizdiğim gibi böyle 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 böyle. Şöyle böyle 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 gidecek. Sonra birini alacak içeri düzeltme yapacak. Sonra böyle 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 gidecek. Bu yani. Manyak herif. Ama arada bu böyle işlerken burayı işte tam böyle işte şuraya geldi kırıyor. Sen burada alım yaptığın için onun bütün işleme mekanizması bozuluyor ya.
Çünkü o işlerken al sat yapıyor kendi kendine orada. Sen onun arasına girip bozuyorsun herifin bütün şeyini, olayını. Hele bir de yüklü girdiysen ona. Atıyorum 10 bin dolar, 20 bin dolar falan aldıysan hepten ne yapacağını şaşırıyor botları. Bitcoin'de şaşırıyor, altcoin'lerde şaşırıyor. Salak bir çıkmazın içine giriyorlar ondan sonra. Yani daha önceki yayınlarda bin kere anlattık. Regülasyon geldiğinde bunları yapamayacaklar bunlar. Ya böyle salak salak hareketler yapamayacak. Gaplı bir şekilde gidecek. Gap varsa var yani. Yani alan yoksa yapacak bir şey yok ona. Daha önceki yayınlarda bin kere anlattık. Waves Exchange'de olan olayı gösterdim. Kaç kere. NSPT mesela işte 28 dolar mı? 28 dolar alımı, satımı kaç? 30 dolar. Satacak adam diyor ki 30'dan satarım ben. Alacak adam diyor ki 28'den alırım ben. 29'da kimse yok. Yok abi, yapacak bir şey yok ona. Sen Waves Exchange olarak, Sasha olarak orayı dolduramazsın. Seni alakadar eden bir durum yok orada. Sana ne? Adam almıyor, öbürü de satmıyor 29'dan. Sen niye 29'da zorluyorsun herifleri? İlla buradan alacağını satacağınız. Yok ben grafik işleyeceğim. Sen niye grafik işleme derdine giriyorsun? Sasha da öyle laf soktu ya CZ'ye. CZ bir şey dedi. Bitti, önce Bitcoin sonra soru işareti. Sonra regülasyon dedi Sasha. O laf sokmaydı ona. Çünkü sen altcoin'lerde grafik işlemeye niye kalkıyorsun? Altcoin'ler zaten hacimsiz. Al, yine gap oluşturuyorsun işte. Bu oluşur, buna yapacak bir şey yok. Anlamak mümkün değil yani heriflerin derdini. Daha önce de bin kere anlattığım üzere regülasyon bunu diyor, elleyemezsin kardeşim. Seni alakadar eden bir durum yok orada. Birisi almışmış, satmışmış. Sen karışamazsın ona borsa olarak. Borsa botları olarak. Ha kullanıcına bot mu kurdurmak istiyorsun? Kripto merkezsiz bilmem ne falan filan. İyi, ona da tamam serbest. Kim kuruyorsa kursun. Ama bana onun ismini söyleyeceksin o zaman diyor. Kim bu ibneliği yapıyorsa. Birileri bilerek dumplıyorsa, bilerek pumplıyorsa, o işten kar ediyorsa onu bana söyleyeceksin. Al bu ne?
Bak kanalı kırdım diye geldi. Getir, gene getirdi kanalın dibine. Bu ne Allah aşkına? Bu normal mi bu? Her yayın buna böyle denk geliyor yani. Hani bundan sonra işte Aztec şey işte hep agresif, hep şey, hep laf söylüyor falan filan. Arkadaşlar bu normal değil bu hareket. Yani ayı boğa tuzağı falan filan değil bu. Bu direkt olarak markette kimin neyi yaptığını görmek ve ona göre ters işlem yapmak bu. Herkes kanalı kırdı diye long girmeye başlayınca çak kafasına. Bu yok, bunu yapamazsın. Şurada kanal var. Kanalı kırdım deyip al içeri milleti. Kanal yap. Göstere göstere o kanalı yap. Bu arada yani şu kanalı şöyle büyüteyim. Kalınlaştırayım. Hatta bir de rengini değiştireyim. Bak şu Godom'un sarı kanalını böyle göstere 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 yap. Ha bak buradan düşmüyorum ha, buradan düşmüyorum ha. İşte bak desteğimi de aldım ha diyorum. Gidiyorum ha bak yukarı kırdım ha deyip millete açtır 50x 100x longları. Ondan sonra çak kafasına aynı yere. Bu ibnelik ama. Bu borsa morsa değil bu. Yani bunu burada ben anlatıyorum. Bunu SEC görmüyor mu Allah aşkına? Regülasyon kurumu. Ne oldu şimdi bak yine gidiyor yukarı. Bu direkt orderları görmekle alakalı bir durum. Sen kimin long açtığını, short açtığını nereden biliyorsun? Sen biliyor musun? İşte Aztec'in long açtığını biliyor musun? Şu an ne işlem açtığını biliyor musun? Belki short açtığını ben biliyorum bunu. Normal bir kullanıcı olarak. Bilemiyorsun. Fonlama oranı var. Göya. Yersen o da ne kadar güvenilir o. Oradan bir şey çıkartmaya çalışıyorsun değil mi normal kullanıcı olarak? Balina nereden biliyor bunu? Hani balina yapıyor ya bunu. Bu işlemi. Kimin ne kadar yoğunlukta o shortları karşılayıp karşılayamayacağını, hani longlar shortlara veriyor, shortlar longlara veriyor ya. Short açtı diyelim adam balina burada. Herkes longa girmiş göya. Burada 50 milyon dolarla short açıyor. Çünkü 50 milyon dolarlık da long var ya, onu alacak o balina. Balina 50 milyon dolarlık long açıldığını nereden biliyor? X balinası işte Aztec. Demek ki insider bilgi var. Borsa verilerine ulaşabiliyor. Kim ne kadar long açmış onu görebiliyor adam o. Orada. Onu da temizliyor o zaman o. O da ibnelik. Ya da bunu borsa yapıyor. Çünkü borsa halihazırda zaten görüyor. Borsalar. Kim, nerede, ne zaman, ne kadar işlem açmış, hangi yönde işlem açmış bunu görüyor. Yani tersine işlem yapıp, yaptırıp milleti likide ediyor. Normal mi bu? Çünkü sen göremiyorsun kim ne kadar da. Bak normal Wall Street'te görünüyor. O.
Hangi finans kurumu kim neye ne işlem açmış görünüyor orada. Burada görünmüyor kimin ne kim neye ne işlem açmış oldu. İşte GameStop'ta görünüyor. İşte 10 tane şirket GameStop'a short açmış. Kabak gibi belli orada. Kaçtan girdikleri belli. Şey bile orada şeffaf her şey. Adam diyor ben gücüm var, ben bunu bastırabiliyorum kardeş. Bak daha güçlü bir organizasyon geldi. 5 milyon adamı topladılar. O 5 tane şirketin içinden geçtiler değil mi? Onlar neye güveniyordu? Bunlar organize olamaz küçükler. O yüzden biz bunu paso satarız, satarız, satarız. Küçükler bir organize oldu, balinayı yedi. Çünkü orada hani sorun hep zaten küçüklerin organize olabilmesi ya. Orada onlar ona güveniyordu. Küçükler organize olamaz. Elon Musk hepsini bir organize etti. Alayın içinden geçti. 60-70 milyar dolar zarara soktu hepsini. Ama bunu nasıl yapabildi Elon Musk ve işte o ve Wall Street Bets tayfası, o Redditçi tayfa? Görüyor çünkü. Kimin nerede işlem yaptığını görüyor onlar. Bakın kimin diyorum. Sen burada kriptoda kimin ne işlem yaptığını görebiliyor musun? Nerede ne işlem yaptığını? Yok. Varsa gören söylesin bana. Ben göremiyorum çünkü. Bende yok öyle bir veri. Sadece fonlama oranından yani belki long açmışlardır, belki short açmışlardır diyorsun. Anca o. Ama şu bölgede long mu açıldı, short mu açıldı? Bunu sen göremiyorsun. Ve kimin açtığını göremiyorsun. O daha önemli, kimin açtığını görememek. Bunu kim görüyor? Borsalar görüyor. Balinalar şey açtırdı. Yani shortları patlattı diyor fenomenler değil mi Twitter'dakiler? Orada da sorun yine aynı. Balina nereden biliyor burada kimin ne kadar short açtığını? Ya da long açtığını? O zaman balina insider alıyor şeyden, borsalardan. Insider veri alıyor, insider bilgi alıyor. O da normal değil. On-chain verisi var, bilmem nesi var, falana var, filana var. Onların da güvenilir olmadığını zaten söylemiştik daha önce. O kadar da. Ve kısa vadede zaten güvensiz onlar. Direkt saçmalık yani. Kaldı ki yani şimdi bir şey artıyorsa artıyordur, düşüyorsa düşüyordur, tamam mı? Ve normal yani etik olarak da şey olarak da hani ayı boğa savaşı eyvallah hani ama şu ibnelik. Bu kadar aleni yapılması bunun, bu direkt soruşturmalık yani.
Bu kadar pislik bir şekilde yapılmıyor dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir borsada. O kadar da değil. Her şeyin bir döngüsü var, bir bilmem neyi var, bir zamanı var, bir haber var, bir şey var. Ortada fol yok, yumurta yokken patır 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 düşüp içeri alıp ondan sonra yukarı çıkıp tekrar içeri alıp tekrar tepeye çakma. Yok öyle bir şey. O yüzden tırım tırım kaçıyor ya, işte Dubai'ye gitti şimdi, oradan Arap parası bulmaya çalışıyor falan filan. Bakalım nereye kadar şey edecekler. Bu şekil salak salak hareketlerine devam edecek.